Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Sivas'tan Muharrem, Washington'dan Kemal'le Selin. Tamer Korkmaz. Te be Maarem Pelvan, dün Ankara'da yol haritasını açıkladı. 4 Eylül'de Sivas'tan Bin Günde Memleket adını verdiği siyasi hareketini başlatacak. Yani nedir? CHP'de kendisine ekmek de su da yok. Önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı adayı olacak. Son kurultayda dış kapının mandalı muamelesi yapılan Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu'nu adeta yerden yere vurduğu dünkü konuşmasında aynen şöyle dedi. CHP'nin iktidarı demek, CHP Genel Başkanı'nın Cumhurbaşkanı olması demektir. Ben iktidardan bunu anlarım. Eğer Erdoğan'ın eski arkadaşlarından birini Cumhurbaşkanı yapacaksan ben ona CHP iktidarı demem ki. Genel Başkan'ın böyle bir iddiası yok. Böyle bir iddia yoksa CHP'nin iktidara yürüdüğü de hayal demektir. İktidara yürüyormuş da ben engel oluyormuşum. İktidara yürüme iddiası yok zaten. Muharrem İnce 4 Eylül'de yani Sivas Kongresi'nin yıl dönümünde yola çıkıyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığı hedefiyle siyasi hareketini başlatıyor. Vakti geldiğinde 100 bin imza ile aday olacak. Haliyle parti kuracak mı kurmayacak mı sorusunun cevabı önemsizleşiyor. Dün ayrılsam da CHP'yi kurtarmak için ayrılırım demesi bundan dolayıdır. Şu ana kadar yapılan anketler İnce'nin oy potansiyelinin CHP için hatırı sayılır bir kayba neden olacağını gösteriyor. %1-2'lik oy yüzdesinin bile kritik önemde olduğu Cumhurbaşkanlığı seçim sisteminde Muharrem İnce'nin adaylığıyla yaşanabilecek muhtemel oy kaybının CHP'ye pahalıya patlayacağını öngörmek zor değildir. CHP yönetimi şu ana kadar Muharrem Pelvan'ın çıkışını hafife aldı. Bundan sonra da küçümsemeye devam ederse ancak sandıkta uyanırlar. Sem amcasının yeğeni Selin. CHP'de 37. olağan kurultayın ardından benim adım Kemal yol arkadaşlarını belirledi ve ikinci kaptan koltuğuna Selin Sayek Böke oturdu. CHP'nin genel sekreterliğine getirilen Böke, 3 yıl önce partideki görevlerinden istifa etmiş, istifasından evvel dönemin ABD Ankara Büyükelçisi ile görüştüğü öne sürülmüştü. 3 yıl sonra işte Selin Sayek Böke sahneye çıktı. CHP Genel Sekreterliğine getirilirken bir kez daha ABD'nin Ankara Büyükelçiliği mi devreye girdi acaba? Hem Selin Sayek Böke hem de Genel Başkanı Mr. Kemal, ABD'nin Ankara elçiliğinin sufleleriyle siyaset yapıyor. Her ikisi de ABD'nin menfaatlerinin, politikalarının, tezlerinin takipçisidir. Gel derler gelirler, git derler giderler, kal derler kalırlar. Bilderberg'e katılmıştı. Haziran 2015'te küresel baronların yönetimindeki Bilderberg'ün Avustralya'da yapılan toplantısına katılan Böke, 2014'ten itibaren CHP'nin yeni yıldızı diye lanse edilmişti. O dönemde Yurttaş Doğan'ın medyası Böke'yi yere göğe sığdıramamıştı. Washington ağzıyla konuşmaya bayılan CHP'nin İzmir Milletvekili Böke, PKK terör örgütünün Suriye'deki uzantısı olan YPG'li teröristlerle ilgili bir suale aynen şu cevabı vermişti. Ben de arkadaşlarım da bu yapının bir terör örgütü olup olmadığına dair değerlendirme yapabilecek bir istihbarat bilgisine sahip değiliz. 2 Şubat 2018.
Yeri gelmişken Selin Sayek Böke'nin genel başkanı benim adım Kemal'in YPG'li teröristler için ne dediğini de hatırlayalım. Bizim için YPG bir terör örgütü değildir. YPG kendi vatanını kurtarmak için örgütlenmiş bir oluşumdur. 21 Ekim 2014. Terörizmin finansmanı. YPG, PYD, PKK terör örgütü başından beri haydut devlet ABD'nin komutasında. Bir nevi Amerikan askerleridirler. ABD bunları her türlü besliyor. YPG'li teröristlere silah sevkiyatı gırla gitti gidiyor. Daha yeni YPG, ABD'de yerleşik Celta Crescent Enerji adlı şirketle petrol anlaşması imzaladı. Yani nedir? Terörizmin finansmanı kapsamında bir anlaşmadır. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.